Kesikli çizginin F G kenarına olan uzaklığı x santim olmak üzere sol tarafta kalan parça üzerindeki kırmızı çizgilerin uzunluklar toplamı fx biçimde tanımlanmış ve grafiği de şekil ikide gösterilmiş. A B kenarının E F kenarına olan uzaklığı iki santim ise tanjant alfayı bul. İlk olarak bence fonksiyonu anlamaya çalışalım. Kesikli bir tane çizgim varmış ve bu çizginin F G kenarına olan uzaklığına ben x demişim. Mesela bu konumdayken arkadaşlar benim F G'ye olan uzaklığım x'miş ve fonksiyonum da şöyle tanımlanmış. Bu x için, yani kesikli çizginin F G'ye olan uzaklığı x iken bu çizginin sol tarafında kalan parça üzerindeki kırmızı çizgilerin uzunluklar toplamı. Gençler, eğer böyle bir konuma sahipseniz bu konumdayken, yani bu x için sizin fonksiyonunuzun görüntüsü bu şeklin sol tarafında kalan kırmızı parçalar bu üç uzunluğun toplamı olacaktır. Mesela kesikli çizgiyi buraya getirdim. Bu sefer gördüğünüz gibi x'im değişti. Buna x üssü diyelim isterseniz. Arkadaşlar bu konum içinde sizin bu çizginizin sol tarafında kalan uzunluklar toplamı bu sefer bu üç uzunluğun toplamı olacaktır. Peki fonksiyonu anladığımızı düşünüyorum. Şimdi hemen bir fonksiyonun grafiğini inceleyelim. X eşittir sıfır anında. E gençler x neydi? Kesikli çizginin F G'ye olan uzaklığı. E bu uzunluk sıfır ise kesikli çizgi ile F G çakışıkken diyor. X eşittir sıfır anında. Sol tarafta kalan kırmızı çizgilerin uzunluklar toplamı bu dikdörtgenin tabii ki de çevresi olacaktır. Hemen şu kenara K diyelim. Bu kenara da L dersem dikdörtgenin çevresi iki K artı iki L yapar ve bu soruda size on dört olarak verilmiş. iki K artı iki L on dört ise her iki tarafı ikiye böldüğümde K artı L'yi yedi olarak bulurum. Dikkat ettiyseniz bu noktadan sonra sizin fonksiyonunuz bir müddet sabit olarak ilerlemiş. Peki sabit olarak ilerlemesi anlamlı mı? Arkadaşlar son derece anlamlı. Bakın şöyle. Siz bu çizgiyi çok azıcık daha sola kaydırdınız. Bakın eğer siz bu çizgiyi bu konuma getirirseniz ve sol tarafta olan kırmızı çizgilerin uzunluklar toplamı değişmez ki. Yine tabii ki de dikdörtgenin çevresi olur. Peki ne zaman bu sabitlik bozulur? Eğer siz bu kesikli çizgiyi B C'nin üstüne getirirseniz, yani B C ile çakıştırırsanız arkadaşlar, bu konumda iken bu çizginin sol tarafında kalan kırmızı çizgilerin uzunluklar toplamı şu üç uzunluğun toplamı olacaktır ki bu dikdörtgenin çevresinden tabii ki de daha azdır. Şu uzunluğa K demiştik, şu uzunluğa L demiştik. O zaman bu kırmızı çizgilerin uzunluklar toplamı iki K artı L olarak geldi ve bu soruda size on bir olarak verilmiş. O zaman alttakinden üsttekini çıkartırsam L'ler gitti. iki K'dan K'yı çıkardım. Sol taraf K. Sağ tarafta on bir eksi yediden dört olarak bulundu. E, K L'lerin toplamı da yedi yapacaktı. O zaman L'yi de üç santim olarak buldum. Ve bakın bu ne zaman gerçekleşti? X eşittir bir santim olduğu anda. O zaman şurası arkadaşlar bir santimmiş. Bunu hemen not ettim.
K'yı dört olarak buldum. L de üçtü. O zaman burada tonlarca üç, dört, beş üçgeni var. Bakın şurası gençler üç birim, şurası da dört birim. üç, dört, beş, D B uzunluğu da beş olarak bulduk. Belki kullanabiliriz. Şöyle hemen yazalım. Şurası üç santim, burası dört santim. Fonksiyonun grafiğini incelersek x eşittir beş santim olduğunda sizin fonksiyonunuzun görüntüsü sıfırlanmış. E dikkat ederseniz beş santim şuradaki dört ile birin toplamı değil mi? Yani kesikli çizginiz G F'den beş santim uzaklaştığında bu dikdörtgen özelinde A D ile çakışması anlamına gelir. Kesikli çizginiz A D ile çakıştığında, yani beş santim ilerlediğinde sol tarafta herhangi bir kırmızı çizgi bulamıyorsunuz ki toplayın da bir sonuç elde edin. Bundan dolayı x eşittir beş santim olduğunda sizin fonksiyonunuz sıfırlanacaktır. E peki grafiği incelersek x eşittir altı santim olduğu anda da arkadaşlar bitmiş sizin fonksiyonunuz. E o zaman E T uzunluğu bir santimmiş. Kesikli çizgi A D üzerindeyken bir santim daha ilerlemiş, E H üzerine gelmiş ve arkadaşlar noktayı koymuşsunuz. E o zaman ben şu an çok fazla dik üçgen elde ettim. Sorulan şey de tanjant alfaydı. Şimdi şuradan hemen bir dikimi tekrardan inelim. Şimdi alfayı arkadaşlar iki açının toplamı olarak yazmak istiyorum. Şimdi şu açıya x diyelim. Şu açıya da y dersem dikkat ederseniz alfa açısı x ile y'nin toplamı olarak yazılabilir. E benden tanjant alfayı bulmamı beklediğinden tanjant alfa tanjant x artı y'ye eşit olacaktır. E bunun da açılımı var. Tanjant x artı y tan artı tan, yani tan x artı tan y bölü bir eksi tan tan diye açılabilir. bir eksi tan x çarpı tan y. E ben tan x'e tan y'yi biliyorsam aslında bu soruyu çözerim. E peki biliyor muyum? E tabii ki de biliyorum arkadaşlar. Bakın tanjant x bu üçgende karşısı dört, komşusu üç. O zaman hemen yerine yazdım. dört bölü üç artı tanjant y. Tanjant y için de lütfen Elazığ, Trabzon, Denizli üçgenine yoğunlaşın. Y açısının karşısı arkadaşlar bir birim. Komşusuysa D T uzunluğu, o da üç ile ikinin toplamından beş birim olarak gelecektir. Yani tanjant y bir bölü beşe eşitmiş. O zaman dört bölü üç artı tan y bir bölü beş bölü bir eksi dört bölü üç çarpı bir bölü beş. Üst tarafta arkadaşlar payda eşitlerseniz yirmi üç bölü on beş olarak buluyorsunuz. Alt tarafta on bir bölü on beş olarak gelecektir. on beşler sadeleşti. Benim sorumun doğru cevabı yirmi üç bölü on bir olarak geldi. D seçeneği.